Bunu mu diyorsunuz?
Üniversitedeyim o zaman.
Kim izledi gene bunu bana söylüyorsunuz ya? Duyuyorsunuz başka yayıncılardan gelip bana... Bir dakika orada. Aa, Şükrü izlemiş. Şükrü izlemiş. Herkes mi?
Üniversitedeyim o zamanlar. Sevgilim
3 lira geldi Kaan Oske'den. Abi bir kız var benden bir yaş büyük kız, eğlenmeyi seven sosyal bir kız, nasıl bir yaklaşım yapabilirim? Takıl hayatını yaşa, eğlen. Ben mesela çok gezen, çok eğlenen kızlarla olamıyorum ya.
evde. Ben dersten geldim, kapıyı açtım.
Yetişemiyorum. Herkese izlettiler.
Ama içimde sebepsiz bir huzursuzluk vardı o zamanlar.
Dur bakalım izleyelim.
Sevgilim evde. Ben dersten geldim, kapıyı açtım. Ama içimde sebepsiz bir huzursuzluk vardı minibüste gelirken. Her neyse. Huzursuzluktan dolayı kapıyı usulca açtım. İçeride holde kimse yok. Mutfak boş kapıdan ilk gördüğüm. Odama yöneldim. Odamdan sesler geliyor. Ağlıyor gibi.
<laughs> Ağlıyorum. <laughs> Ya oğlum. Yok izlemedim bu arada.
Yaklaştıkça sesler inlemeye benzemeye başlıyor. Sonra dizlerim titremeye başladı. Kapının önünde durdum.
Öyle durmam da. <laughs> Öyle durmam abi. Bak şu 6 tane pencere var ya, cam. <laughs> Oradan girerim abi ben.
Derin nefes aldım. Gelen seslerden içeride biriyle seviştiğinden emindim. Kapıyı usulca açtım. Bana baktılar.
Selamun aleyküm.
Korktular, toparlandılar. Yüzümü hiç bozmadan kibar ve sakin bir sesle "Rahatsız olmayın" dedim. Sonra kapıyı kapatıp içeri geçtim. Bir bira açtım, cips hazırladım, bir film açtım ve ayaklarımı uzatıp sakince
Ha dur bakayım. Bir şey söyleyeceğim. Gavat mı? Gavatlandınız mı? Manyak mısınız oğlum? Hadi eyvallah. Beline kuvvetler gidersin abi. Manyak mısınız lan?
film izlemeye
İşte kafa bu ya. Ne yapsaydı, kendini taşlara mı vursaydı? Alkole vurup deliler gibi aşığım lan bana bunu nasıl yapar mı deseydi. Cool olacaksın.
başladım. İlk önce içeri bıçak falan almaya gittim sandılar sanırım. Birkaç dakika gelen olmadı. Sonra da kapının açılma sesini duydum. Fısıldaşıyorlardı. Beni izlediklerini hissediyordum. Delirdi mi bu diye fısıldaşıyorlardı. Sonra
Bu arada <laughs> böyle bir kafaya giremezsin de öyle rahat.
arkadaşım kaçar adımlarla kapıya yöneldi. Evet, arkadaşım da sevgilimin yattığı eleman.
Boka bakar gibi bakıyor bir de.
X yine gel diye seslendim. Kapadı kapıyı. Kız arkadaşım usul adımlarla yanıma geldi. Nasıl ya diye kızar tonda bana bir çıkış yaptı. Cevap vermedim. Bir tepki vermedikçe bozulmaya
Rahatlığa bak kızın ya.
başladı. Bir şey desene diye bağırmaya başladı. Ne yapsa da tepki vermedim. Hiç mi sevmedin ya diye ağlamaklı
<laughs> Ya bir şey söyleyeceğim. Ah Uhud diye ben kız arkadaşımı bir yerde basacağım. Kız gelecek, beni hiç mi sevmedin diyecek.
bağırmaya başladı. Arkadaşım için sıkıntı yok, benden izin almıştı dedim. Yok öyle bir şey. Böyle deyince krize girdi.
Üf.
Ağlayarak yumrukladı beni. Gözlerini açamıyordu bana vurup ağlarken.
Ay.
Hayattan tiksinmişti. Ben biramı içmeye devam ettim. Ortalığı dağıtıyordu. Ben istifimi bozmuyordum.
Bak rek dediğiniz bu. Ne oluyor lan burada, dur. Ha. Rekt böyle yapılır oğlum.
Yıllarca beni hep aradı. Takip etti internet ortamlarında. Yeniden başlamaya çalıştı benimle. Hep sakince cevapsız bıraktım sorularını. Aradı. Yıllarca beni hep aradı. Takip etti internet ortamlarında. Yeniden başlamaya çalıştı benimle. Hep sakince cevapsız bıraktım sorularını.
Bu yalnız çok güzel bir video ha. Bu çok güzel bir video. RP olabilir. Abi yani bunu en az 10 defa söylemişimdir ama. Evet hepimiz insanız, doğru söylüyorsunuz, güzel söylüyorsunuz da. Gerçekten değmez lan. Bak bir düşün. Şimdi bir hayal et. Arkadaşın sana geldi diyor ki ya işte adınız neyse. Kemal mesela, Ahmet, Tuğkan neyse. Geldi biri dedi ki abi kız arkadaşım beni aldattı, evde bastım dedi. Ne dersin abi ona? Vay orospu mu dersin yoksa siktir et amına koyayım mı dersin ya? Ha evet, diğer senaryoları düşünün şimdi. Sen normal bir herifsin, tamam mı? Şeysizsin, sabırsızsın, maçosun, erkeksin, ayır amına koyayım falan, bu kafada bir herifsin. Kız arkadaşını bastın. Yanındaki çocuğun ağzını burnunu kırdın. Bak dümdüz ettin çocuğu. Yerden yere vurdun. Ondan sonra kıza da bağırdın çağırdın. Allah belanı versin senin gibi. Orayı kırdın, burayı kırdın. Tamam mı?
Dışarıda attın, kapıya da koydun. Çıldırdın. Kendine vurdun. Ne bileyim saçmaladın. Oturdun sonra da bir sinir boşalması. Ya Reymen Reymen dur bir oğlum bir şey yazıyorum ya. Ay, anlatıyorum. Ağladın, zırladın. 3 gün 5 gün bir ay kapandın. Ben başka hiçbir kadına güvenemem falan dedin. E amına koyayım. O gerçeği değiştiriyor mu oğlum? Bir tane amı kuduruk kadın için bu kadar çıldırmayın. Hep söylüyorum. Siz daha değerlisiniz abi. Hem aldatıyor hem saldırıyor, bir de hiç sevmedim mi diyor amına koyayım manyağı yazmış. <laughs> Ciddiye almış. <clears throat> Ahmet Kural'ın yaptığını duydum. Açıkçası beni ilgilendirmez ama Ahmet Kural'ın öyle bir adam olmadığını düşünüyorum. Bazı şeyler gördüm yorumlar işte. Ahmet Kural tarafından da düşünün belki çok damarına basmıştır gibi. Hiçbir şey dayak, şiddet bunları doğru kılmıyor. Bu yüzden o konuda zaten hemfikirizdir diye düşünüyorum ama tek bir haber duydum. Galiba alkollüyken biraz değişiyormuş. Eski kız arkadaşı söylemiş. Orada bir sıkıntı olabilir. <clears throat> Yok abi hiçbir şey dayağı yani bak çok net söylüyorum. Onu normalleştiremezsiniz. Evet bir çok değişik bir linç girişim var. Çok saçma. Kimse hiçbir şey bilmiyor. Hemen böyle bir o feminist tayfa böyle çıldırdı mıldırdı kudurdu falan. Abi bir insanı bu kadar kolay da gömmemelisiniz yani. Ağzı burnu dağılmış bir şekilde çıkmadı ki kadın. Kolunda morluk var eyvallah. Bilmiyorum bana da düşmez ya ama bana ne. Ekşın 2 ne? Ekşın 2 ne ya?